Bir gözleri elaya aşık etti yaradan.
Gözleri elaya aşık etti yaradan.
Ben seni beklerim, gelmesin Leyla'yı istemem.
Seni beklerim, gelmesin Leyla'yı istemem.
Senin dergahın yeter bana, dünyayı istemem.
Senin dergahın yeter bana, dünyayı istemem.
Aşkın istenen yaradır şu fakir gönlümde, bu yaraya merhem olacak devayı istemem.
Aşkın istenen yaradır şu fakir gönlümde, bu yaraya merhem olacak devayı istemem.
Bir damla hayat verir cansız bedene, senin geminin olmadığı deryayı istemem.
Bir damla hayat verir cansız bedene, senin geminin olmadığı deryayı istemem.
Bir gözleri elaya aşık etti yaradan, gayrısı haram, yeşili karayı istemem.
Bir gözleri elaya aşık etti yaradan, gayrısı haram, yeşili karayı istemem.
Bir daha gelsem yine sendedir muradım, sensiz geçen bir saniyeyi bile istemem.
Bir daha gelsem yine sendedir muradım, sensiz geçen bir saniyeyi bile istemem.
Eğer hak nasip etse varsam kapına, o zaman bayram eder ruhum bedenim.
Eğer Hak nasip etse o zaman bayram ruhum.
Bu can feda olsun aziz canına, varsın harap olsun aciz bedenim.
Bu can feda olsun aziz canına, varsın harap olsun aciz nazarında ilahi sırlar, nazarının düşmediği cenneti istemem.
Nazarında gizlidir tüm ilahi sırlar, nazarının düşmediği cenneti istemem. Tüm saklı olanlar seninle aşikar oldu, senin varlığının olmadığı dünyayı istemem.
Tüm saklı olanlar seninle aşikar oldu. Senin varlığının olmadığı istemem.
Aşk ile geldin, hayran ettin alemi, sana hayran olmayan anayı babayı istemem.
Aşk ile geldim, hayran ettin alemi. Sana olmayan anayı istemem.
Aşk ile geldin, hayran ettin alemi, sana hayran olmayan anayı babayı istemem.
Aşk ile geldim, hayran ettin alemi. Sana olmayan anayı babayı istemem.